Deniz. Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu içeride? Tamam. Ağla. Dök içini. Yeter ki içinde acı kalmasın artık.
Ah Mirat.
Sana şu yaşattıkları için onu feci pataklamak geçiyor içimden.
Merak etme, ben yaptım.
Anlamadım.
Vurdum ona. Hem de birkaç kez.
İyi yapmışsın.
Bayağı tokat attım. <laughs>
Harika. Eline sağlık. İyi misin şimdi?
Evet, daha iyiyim. Bu son Mirat. Ben burada bir sayfayı kapattım. Artık ne evliliğim için, ne Alihan için tek damla gözyaşı dökmeyeceğim.
Gidelim mi?
Evet, eve dönelim. Ama bir süre hiç konuşmayalım, olur mu? Bana hiçbir şey sorma. Lütfen.
Tabii.
Sen adi, korkak, bencil bir pisliksin. Ozan çok korktu. Anlayamadı. Ece yıkıldı. İsyan etti. Bizi terk etmenin travmasını yavaş yavaş atlatıyorlar. Ve Alihan, sensiz bir hayat kurduk biz. Üzüntüden bebeğimi kaybettim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.